J K S bela olabiliyor. Inferno haritasında tabanca roundunda savunmada başlıyoruz. üç A iki B'lik bir dizilimimiz var. xantares'i çift barana, e, çift Baretta ile Banana'da kullanacağız. Bir decoy geldi. xantares orada ince açıdan çok iyi bir headshot.
Güzel entry.
Bir de kaçmayı da başardı. Üstüne bir de grenade. Regali yarı cana düşüyor.
<laughs> Pit'te de arkasında Jota'nın desteği var. Şimdi mid'e longa bir smoke gönderdiler. Woxic burada infoyu aldı. Hemen site'e geri çekildi. Jota. Yalnız Woxic yakalandı. Jota'ya da sekizlik bir hasar. Jota'nın üzerinde iyi bir baskı var. J K S orada apartmandan çıktı ama xantares buraya gelmişti. Bakalım neler yapacak xantares'le Mayer. iki versus dört kolay değil.
Yani A-Site'da çok iyi yardılar. Çok net vuruşlarla yani Apps'e dolanacak xantares.
Exit kovalıyoruz artık.
Ee, burada evet exit kovalayacağız. Yapacak çok da bir şey yok. Denenebilir bir retake değil artık burası. Mayer oradaki denemelerden son çıkartamadı. J K S xantares'i fena buldu. Mayer'in de üstüne geliniyor burada. Ve Vexit'te yani smoke'umuz var. İki tane daha smoke'umuz, iki tane daha flash'ımız var. Woxic mid tarafını S S G ile izliyor. Üç kişilik bir banana, zaten Woxic bananayı S S G ile izliyor. Üç kişilik bir banana setup'ımız var. Yanıcının ardından orada Vexit.
Tek geldi ama devam yok.
Bir smoke geldi.
Smoke'tan yürüyecek. Ne? Yürümedi. Oo, yok artık yani Jota'ya o kadar yalandan bir hasar çıkarttı ki buradan ettik.
Yok artık. Ya aldığı tek info site'tan gelen bir tane smoke'tu. Ya bir tercihti bu. Bir risk aldık. B site'ı boş bıraktık. Dediğin gibi rakip çekilmedi. dört silahı bir sonraki roundda da değerlendirmek isteyeceğiz. iki sıfırla önde başladı FlyQuest.
İlk kontağı Woxic alacak ve geriye çekilirken xantares'e orada güzel bir bait setup'ı var aslında. Ve burada gelecek bir flash işleri bozabilir. Molly geldi yakına. xantares biraz daha öne doğru yürümek durumunda ve burada piki aldı xantares.
İyi. Çok iyi.
Güzel bir kill çıkarttı. Enes'i yakaladık. Geriye de çekilmeyi başardı xantares. Nate'den de hasar almadı. Onlar da Banana'dan hücumu hızlandırıyor şimdi. Orada bir savunma smoke'umuz var.
Yani B savunmasını iyi yapmamız lazım burada.
Ayak seslerini aldık.
Wicadia bütün infoya sahip artık. Burada yalnız direkt Wicadia'yı buldular. Mayer çıktı. Şimdi Mayer bir kill'de kaldı. Anında takası getirdi FlyQuest. xantares'in C T'den bir açısı var. Smoke biraz geç geldi. Orada spray bastı. İsabeti bulamadı xantares. üç ve üçte çok daha oynanılabilir bir retake var.
Arkaya dolandı Jota bu arada. Banana'ya kadar geldi. Onu bekliyoruz biraz. Tek bir smoke'umuz var retake için.
Yalnız şurası çok önemli. Jota'yı şimdi gördü ve Regali iyi buldu.
Evet, gördü. Retake imkansız artık.
Ya mid'deki silah attılar mı acaba ya? Orada bir daha silah düşürmüştü xantares.
Ama oraya da hiç gitmedi round.
Dostlarım merhaba. Bildiğiniz üzere C S G O Skins'te bir adet bıçak çekilişimiz vardı. Bu çekilişimiz hala devam ediyor. Bunun yanına iki yüz kırk iki dolarlık bir Marble Fade bıçak daha ekledim. Açıklamadaki linkten üç dolar yükleyerek buna da katılabilirsiniz. Çekiliş sonuçları kullanıcıların hile yapmaması için belli olmayan zaman dilimlerinde açıklanıyor. Ayrıyeten yüklediğiniz bakiyeye göre de kazanma oranınız artıyor, bilginiz olsun. İsterseniz envanterinizle, isterseniz de kredi kartı ya da kripto ile ödeme yapabilirsiniz. MeySyu promosyon kodunu kullanmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Evet, klasik Mayer flash noktasına geçti. Ama xantares pick atmadı.
Yalnız yani utility'lerin hiçbiri net değil, tam olarak etkilemedi.
Evet maalesef. Güzel bir nade hasarı.
Bu
Nettik on üç can hasar aldı burada. yedi canda kaldı. Şimdi Wicadia smoke'ların içerisinde, yani City'den bir flash desteği gelmeyecek burada. Woxic hala ağaç tarafında ama. Ayak sesleri geldi. Mayer kendisini sakladı. Burada ilk kill'i çıkarttı. Mayer ikinci kill'i istiyor ama o da olmadı. Wicadia smoke spam'ında bir şey bulamadı. üç versus dört. Enes'in canı on dokuz. Maalesef o da smoke içerisinde Wicadia'yı yakaladı.
dört sıfırlık bir seri geliyor FlyQuest'ten. Ya xantares de hiç bu pozisyonda orada beklemiyordu ya. Infoyu aldık ama yani Flash bir ikimiz de nade bekletiyorlar Timur. Yani böyle bir durum var.
Evet, evet.
xantares orada nade'den hasar aldı.
İyi analiz etmişler bu arada.
Mayer şimdi orada pozisyon aldı. Yakında ikili setup ve tahmin edilmeyebilir. Smoke'un da alımının ardından gelecekler. xantares varlık gösterdi Mayer'le birlikte ikili setup sonuç veriyor.
İşte bu.
Orada bir de smoke göndermek istedik.
Kaçamadı.
Regali kaçarken xantares'i yakaladı. Mayer şimdi bir rifle almayı başarıyor orada. Yalnız geri dönüyor Mayer.
Evet, Mayer de geri döndü. A W P'ye tek bıraktık B'yi. Doğru karar bu.
Oradan dikkatli çıkmak lazım.
Yakalanmaması lazım Mayer'in.
Evet ya, oranın dolu olma ihtimali vardı. Şu an bu arada enteresan bir karar Timur, tekrar rotasyon veriyorlar. B'ye çevirecekleri hücumu Arch'tan J K S girdi.
Evet.
Ve Woxic için çok zor pozisyon burası.
Yani C K S
A W P olmasa belki bir tık daha rahat edebilir ama ekstra iki vuruşa ihtiyacı var. İyi ki geldi Woxic'ten, arkasından da şüpheleniyor Woxic.
okudu. Okudu, okudu.
Üçü de bulur orada Woxic. Üç tane şahane kill ilk roundu getiriyor oraya Woxic.
Eliyle koymuş gibi buldu bu arada City'den dolanan oyuncuyu.
Çok zor pozisyondu ya. Yani gerçekten A W P ile oynaması çok zor pozisyondu.
Evet, zor bir pozisyon.
Ya biraz Aurora'nın da hatası var burada. İyi ki de yaptılar bu hatayı. Tek tek geldiler çünkü.
C K S'i beklemeleri lazımdı biraz daha. Orada hata yaptılar.
Kesinlikle.
Yani süre az olduğu için panik yaptılar biraz.
Kesinlikle.
on beş saniye kala biraz oyalanırsak plant alamayız belki diye düşündüler. Ama Woxic'ten müthiş bir savunma.
Bu sefer mid'i tercih ettiler. Mid'den kalabalık gelecek bir hücum var. Orada isabeti bulamadı Woxic.
Güzel deneme.
Yine de iyi deneme. Arch'a çekildiğini gördüler. Hızlıca bir smoke geliyor. Yalnız counter smoke gönderdik. Smoke'un önünde kaldılar. Koşuyorlar.
Çünkü Library Smoke'da geldi eş zamanlı olarak. Burada long üzerine net bir baskı kurdular. Wicadia görmediğimiz noktada.
Önemli.
Vexit'i yakaladı. Jota da J K S'i buluyor. A-side savunması başarılı.
Çok önemli killer.
Wicadia harika vuruşlar. Ve burada J K S Voxy'yi yakalamış olsa da bir versus dörtte işi çok zor.
Yani
Wicadia'dan müthiş savunma.
gerçekten Jota ile birlikte şahane ikili savunma geldi orada. Yalnız bu arada Aurora tarafında da dört round kazanıldı ama ekonomileri öyle çok da iyi bir durumda değil. Şimdi I N S Jota'yı da buldu. Wicadia artık net bir infoya sahip. Graveyard'da bekliyor. Orada iyi hasar çıktı. Wallbang'lerle I N S yanıt vermeyi denedi. Son yirmi beş saniye.
Yani direkt short'a yerleşti Wicadia şimdi. Bu kadar yakında beklemeyebilir. Hata yapmadı Wicadia, vurmayı başardı.
Ee, istediğimizi aldığımız bir roundda aldı. Bu sefer Aurora'nın ekonomik problemi de olacak. Plant gelmedi. Şurada transfer Jota ile birlikte şahane ikili oyun Wicadia'dan.
Nereye atacaklar merakla bekliyorum ben de.
Onu ben de çok merak ediyorum ya.
Yani sanki buradan B'ye dönüp C T Smoke olarak kullanabilirler onu ama Banana'da da hiçbir infoları yok artık. O da çok riskli olur.
Evet. Hiç kontrolleri yok.
Burada bir boost var. Boost'u görmüş olması lazım Wicadia'nın.
Gör, gördü.
Gördü ve vurmayı başardı.
Gördü. Bir de grenade oraya. Grenade.
Grenade'den hasar çıkmasa da en azından orada Wicadia hata yapmadı. Long'daki oyuncuyu yakaladı. Şimdi Jota'dan flash desteğini aldı.
Şimdi Long'a bir flash.
Long'a bir pick daha gelecek. Kontrolü aldık Long'da.
Aa, Woxic son saniye bir timing demiş olabilir ama ince açıda. Kaçırmadı Woxic. Ya tek bir flash'la Mayer'ın oyalaması lazım. Hayatta kalmaya devam etmesi yeterli. xantares şu an C T geçişini bekliyor.
C T Smoke olmayacak. Evet.
Dediğin gibi C T smoke olmayacak. xantares için burası etkili olabileceği bir pozisyon olabilir. Şimdi ilk oyuncu koştu. xantares onu yakalamayı başardı. xantares ikiyi de buldu. Üçü de yakalamak üzere. Onu da Mayer'le birlikte tamamlıyorlar. Şahane bir round daha geride kalıyor. Hiçbir şey görememiş bu arada.
Şimdi Nettik önderliğinde burada oynayacaklar. elli saniye var. Rotasyonu gönderiyoruz. Woxic yavaştan C T'den, Arch'tan rotasyonu atıyor.
Yani bir yandan Mayer'de çift flash var ve yine kendi pozisyonuna geçmiş. Tabutta beklemeye devam ediyor. Flash'la birlikte çıkacaklar. xantares de flash istedi. O flash geldi. Pool'da ikili almayı başardı xantares. Mayer'den destek var. Henüz tam çıkamadılar.
Bravo Mayer.
Mayer çok iyi yakaladı. Xantares'le birlikte müthiş ikili B savunması. Kalan son oyuncuyu da Woxic buluyor. Bir an ürktüm. Çünkü sadece utility olarak flashlar kalmıştı elimizde. Daha fazla smoke'umuz yoktu. Daha fazla geciktiremeyecektik. Ama hem onların attığı flash hem Mayer'in attığı flash burada öyle bir etkilendiler ki Woxic de aradan bir flash göndermiş bu arada.
Evet evet Woxic de flash desteği verdi.
Onu görmemiştim ben pozisyonda. Ee, ne onlar çıkabildi.
Hücum yanıcı bittikten sonra harekete geçmek isteyebilir. Çift üç smoke'ları var.
Oynayacaklar bu arada. Smoke içerisinden çıkacaklar.
Yani direkt evet bir flash desteğiyle o smoke'tan atlanacak gibi duruyor. Şimdi flash geldi. Smoke'tan atlayış gerçekleşti. Orada Woxic bir, Wicadia bir yakaladı Woxic. Wicadia'ya muazzam yardım Woxic. Tek tek avlıyor. Üstüne kalan son oyuncuyu da Wicadia buluyor.
Yani Jota çok kötü yakalanmıştı. İlk atlayan oyuncuyu vuramadı. Sonrasında hemen indirdiler Jota'yı ama Wicadia biraz direnince Woxic'in yardımı mükemmel geldi. Bakar mısın dönüşe?
Çok iyi döndü ya. İkinci tam şurada Wicadia headshot yediğinde de aldı kill, çok iyiydi. Woxic. <laughs>
Oo. Son vuruş çok iyi.
Ya böyle başladığımız roundların sonu genellikle iyi bitti. Burada yine Banana'da aktif bir oyun oynamaya devam ediyoruz. Bu arada bir smoke gelmişti. Hemen ardına bir de yanıcı karşılıklı flashlar. Boiler'ın içine gelen bir flash. Orada bir düello Wicadia kazandı. Zor bir düelloydu. İki tarafta kördü. Şimdi mid'e çıkmaya çalışan oyuncular var. Orada yalnız hem Jota hem Wicadia yakalanıyor. Woxic'in bir ekstra getirmesi lazım, onu buldu. Jota'nın asistiyle birlikte Woxic J K'si yakaladı. üç ve üçte zor pozisyonda kaldı Woxic ama yardım geldi.
Güzel sprey Xantares'ten smoke içerisinde. I N S'i yakalamayı başardı. Bir yandan B'ye ilerliyorlar.
Mayer
Kaptan birazdan sesleri alacak.
Mayer burada bir şeylerden şüpheleniyor.
Evet, City Smoke'unu duydu artık. Hemen kendisini tabuta doğru getirdi. Site'a geçiş bekliyor ve tam headshot gitmedi.
Aa, headshot gitmemiş.
kırk dört vurdu.
Hani ekstraya getirip round'u noktalayabilirdi. Şu an iki ve iki retake'te iki oyuncu da her yerde olabilir. Net bir infomuz yok. Bir grenade'imiz, bir smoke'umuz var. Karşılığında iki flash, bir grenade'leri var. Bir oyuncu New Box'ta, diğeri Coffin'de beklemeye devam ediyor. xantares artık ses verdi. Burada Regali'den fena bir headshot. Woxic save'e gidecek.
Save burası.
Şeyden emin olamadım ben. Hani Mayer Ruins'de hayatta kalmaya devam etseydi mesela hem orada biraz olsun baskı yaratabilirdi. Belki üstüne gelmeye çalışan bir oyuncu olursa onu yakalama imkanı olabilirdi.
İyi bir flash gelmişti rakipten de neyse ki oynamadılar. İki oyuncumuz da kör olmuştu çünkü.
Yalnız bir boost vardı Woxic.
O Woxic.
Tam sisin dağıldığı anda I N S'i buluyor. Entry ile başladık.
Woxic çok iyi başladı.
Gerçekten çok iyi başladı.
Şimdi Wicadia burada sesleri aldı. Döndü, biri vurdu ama ikinciyi vuramadan öldü.
Oo!
yirmi beş hasar. Vext üzerinde. Şimdi A'da hücumu hızlandırıyorlar. Jota apartman içerisinde. Burada geçişi görüyor. Ve kolay bir kill aldı. Geriye çekildi. Çok akıllıca oyun.
Çok iyi oldu.
Biraz da flash'la oyaladı burayı. Smoke'la oyaladı. Şimdi rotasyon geliyor.
Bir de short'a atlayabilir ya oradan.
Rotasyon geldi de long önünde bir smoke var. O smoke'tan acaba plant sesiyle beraber çıkar mıyız? Hayır. Boost'u aldı burada xantares. Biraz daha bekliyor. Jota da bu arada iyi bir açıya sahip. Hala smoke'u değerlendiriyor orada ve oradan Vexit'i yakalamayı başardı. Regali pit tarafında tek başına bir versus dört.
Hiç kolay değil. Yeri tahmin ediyoruz. Jota kaptanla beraber orada oynayacak. Çok güzel döndü vurdu Regali. İkinci oyuncuyu da zorladı ama kaptan çıktı, takası aldı.
O ne, ne, neymiş o ya? Fazla fazla avantaj kattı bize. O smoke'u da çok iyi bir one way olarak kullandı aslında.
Evet.
Burada yine açının inceliğine bakar mısın ya?
Ne görmüş orada Woxic.
Bıngıldağını görmüş.
Tertemiz vuruş. Ama bu round'un kahramanı Jota çok iyi oyaladı. Çok beklediler. otuz saniye var.
Biz yalnız bu arada B'den şüpheleniyor olabiliriz Timur ya.
Evet, rotasyon verdik. Woxic gitti.
Yani Jota da hepsinden ilerledi çünkü kimseyi görmedi. Çok sabırlı oynuyorlar. Bu sabır. Yalnız birini gördük.
Aa, gördü.
İkinciyi de yakalayabileceğimiz bir pozisyon olmadı. Burada yakın bir deneme.
Oo, Mayer!
Mayer!
<laughs>
Sislerin içinden beş yedi'la yakaladı. Üstüne Jota hepsinden çıktı.
Bravo Jota.
Bir kill daha buluyor. Bir takas geldi belki ama dört ve ikide tümüyle avantaj bizde. Son beş saniyeleri artık plant'ı almak zorundalar. Biz de long'a kadar geldik.
Tamamen retake'ı bıraktık çünkü iki tane flash'ımız var. Dört oyuncumuzun dördünde de defuse kit mevcut.
Mayer önden ilerliyor, canı az olan oyuncumuz.
Yalnız short'u temizleyecek burada Enes.
Enes
Onu yakalayabilir miydik? Yakalayamadık. C K S Mayer'i yakalıyor. I N S Voxi'yi buldu. Üstüne Wicadia'yı buldu ama.
yakaladı yakaladı.
Neyse ki xantares takası aldı.
Oh.
yedi beşte ilk yarıyı kapattık.
Çok iyi döndük. Çok iyi döndük dört sıfırdan. İkinci yarıda bir de tabancayı aldığımızda Mayer. <laughs>
Ee, rakipte bakıyorum şöyle bir çift flash var. Çift flash sıkıntı olabilir.
Oynarlar. Grenade de var I N S'te.
Evet, Nivax yanısını da hazırladık. Burada şimdi anti flash'ta bekliyorlar.
Yalnız Banana'dan da git pushlayabilirler.
Yani çok iyi takaslı girmeliyiz buraya. Netik Mayer'i yakalamayı başardı. Jota bu arada iyi sızdı arkaya. Kill çıkarttı. İkinciyi kill de çıkarttı Jota.
Aa, buldu.
Çok kritik killer bunlar Wicadia.
Jota'dan
Vex'i de yakalamayı başardı. Şimdi Netik'in de artık yerini biliyoruz ama arkadan gelen bir isim var Wicadia.
bu kadar hızlı beklemeyiz.
Netik'i de vurdu. Arkadan gelse de artık haberdar gibiyiz. Burada Woxic infoyu aldı. Dart'taki oyuncumuza yüksek hasar çıkıyor. Dikkatli olmak lazım. Güzel bir S çıktı. otuz üçlük bir hasar var. otuz dokuz canı var. Regali çok zorladı. Regali Pillar'da direniyor orada. Jota. on beşlik bir hasar.
Ya canlara bak.
Jota'nın yedi canı var.
yirmi dörde yedi inanılmaz yani, can yok. Regali Jota!
Harikasın Jota. Harikasın Jota.
Yani buranda öyle işler yaptı ki Jota.
Oh.
İki tane gitti City'ye pushladı. Orada yakaladı, düello kazandı.
Çok gafil avladı orayı.
Üstüne bir de Clutch'ta Regali'yi buldu. Gitti geldi round, gitti geldi ama dayanan ayakta kalan Jota oluyor.
Round'un kahramanı, round'un mimarı Jota oldu burada. Hem gitti iki kill aldı. Yani kalabalık site'de çok kıymetliydi bunlar. Bir de gitti üstüne.
Ee, bu arada longa dolandı Regali. Oradan bir peek gelecek gibi ince açıda xantares'e fena bir headshot yolladı. Regali bir A K'ye düştü orada. Onu şimdi zaten bir Galil düştü. Onu aldık sanıyorum ki. Dört oyuncuyla devam edeceğiz. Yalnız biz A'da ısrarcı olacağız gibi duruyor Timur. Regali hala long'da, onu biliyoruz. İnfomuz var. Mayer affetmedi.
Evet.
Ee, short atmak istedi diye düşünmüştüm ben onu ama J K S N A ile yolladı.
N A Nate.
Avustralya Nate daha çok. Vexit unutulmamalı. Bir flash desteğimiz var. Woxic Mayer yardık site'ı.
Çok iyi, çok iyi.
J K S ve I N S burada sadece save'e gidebilirler. Şimdi I N S beklenmedik bir pozisyonda bu. Wicadia burada aramaya çıktı. Para yapmak istiyoruz.
Bak oraya bak.
Mac'ten'le yani buraya kesin bakmamız lazım ama I N S çok iyi reaksiyon gösterdi gerçekten.
Ama neymiş?
Bir de Mac'ten sahibi oluyor.
Da force'lanan roundda üç oyuncuyu düşürdüğümüz için çok büyük bir sıkıntı yaşamayız bir sonraki roundda diye bekliyorum. Bir Mac'ten verilir. Bir beş yedi save'lendi. Bir de S S G save'lendi. Bir nade daha var.
Yani umarım iyi gitmez. Sadece on dört Jota üstünde. Hani Voxi'ye iki vurdu galiba. Ee, oldukça düşük kaldı Oneid'in hasarları.
yirmi iki, yirmi yedi, yirmi dokuz canlarımız ve beş yedinin üzerine gideceğiz yakın mesafeden.
Ya evet. üç oyuncumuzun canları çok çok az ve yani kalabalık bir B savunması var.
Bir de boost var burada.
A'yı tek bıraktılar Timur.
Güzel.
Yine çok kalabalık bir B'ye oynamamız gerekebilir. Buraya ardı ardına utility kullandık. Mayer üstünde hasarlar var. Kendini çeşmede saklayan bir isim. Bu arada City'den gelen destek vardı. Bir anda yardık. Bu işi çok iyi yapıyoruz. Bir anda B site'ı çok güzel yarıyoruz. Kalan son oyuncu J K S.
Takasları çok iyi topladık ya oradan.
Ya Banana'nın boş olduğunu gördük sanırım. C T tarafından şüpheleniyoruz. Ama oraya da yanıcı gelince artık ya bakabileceğimiz tek yer Ruiz kaldı burada. Çözüme doğru Wicadia'dan iyi bir headshot J K S'e.
Güzel oyun.
Çok iyi toparladık ya. Bu round çok ürküttü utility'ler. Yani gerçekten çok ürküttü. Yani aynı oyuncuya bir utility daha gelse burada belki çok tatsız olabilirdi işler. Çok iyi patladı.
İkincisi de öyle. Direkt dibinde patlıyor baksana. Arkaya, duvarın arkasına geçiyoruz. O sırada nade geldi.
Evet.
Yani biraz da zamanlama. Ama işte burada toplanan, evet, Gun Round geldi ve A W P'yi de aldı Regali. Biz de beş A K ile beraber bir hücum gerçekleştireceğiz. Burada çok agresif. Ve xantares.
Mayer'in flash desteği de çok önemli ya.
Çok kritik, çok kritik bir kill aldık. Ve açıkta Vex'i de yakaladık.
Aa!
Agresif Banana'ya cezayı verdik burada ve iki entry ile beraber round'a başladık. Çok güzel. Regal'in de yerini biliyoruz.
Orada long'a geçen bir oyuncumuz var da Wicadia orada biraz rahat sanki. J K S'i rotasyon attı diye düşünmüş olabiliriz. Bu arada Jota çıktı, Regali'yi buldu. Yalnız I N S B savunmasında üç kill birden aldı.
Eyvah, eyvah. Yani tek kalan oyuncu üç kill çıkardı ya.
doksan bir canı var. Smoke bekleyecek vakti de var.
Sandbags'e çekildi. Gördü.
Gördü onu. Yalnız destek gelecek. Kontağında biri var. Onu biliyor burada Jota. Flash'ı beklemeden.
Aslında üstüne gidilse yakalanacak bir pozisyon.
Evet, infoyu aldık burada. J K S'in üzerine gidip yerden bir A K alma şansımız var ama J K S iyi bir flash desteği aldı Enes'ten.
Yardımı var.
Sonra ikinci oyuncuyu vurdu. Spray transferde iki kill daha çıkarttı ve
Short'tan mı info geldi? Tam çözemedim. Timing'i iyi tutturdu ama J K S.
Mayer iyi yol almış burada ve gafil avladı Enes'i.
Çok iyi. Çok iyi sızdı.
Çok iyi sızdı buraya. Bu kadar hızlı short'ta beklemiyorlardı Mayer'i.
Yalnız burada hala çok kalabalık. J K S orada bir açık kovalıyordu. Mayer'in üstüne gitmek isteyecekler. J K S orada görmüştü ya. Yalnız Woxic Vexit'i bulmuş. Bu esnada çıkardığımız bir kill daha. Hücumu B'ye de döndürme imkanımız olabilir. Mayer'i kaybettik ama şu an hızlıca rotasyon vereceğiz Timur. Bunun farkındalar.
Yalnız Regali de arkadan
Reaksiyon geldi Regali'den. Ama biz çoktan gittik. Boş bir B site'e girebiliriz. Woxic bu arada yakalanıyor. Netlikte çünkü B site'ı bıraktı Regali. Mid'de bir düelloya tutuşmuş vaziyette Regali.
ekstrayı çıkardı.
Ya o Deagle'la Jota'yı bulmaması çok kıymetliydi ama getiriyor maalesef oradaki kill'i. Şimdi xantares o da bir ekstra yaptı.
xantares.
Bu arada plant'ı aldık. Wicadia da kaçmayı başardı. altmış üç canı var. iki ve ikide bir retake oynayacak şu anda FlyQuest.
Flashları var ama Wicadia yettik. Flash patlamadan çıkınca cezayı kesti.
Şu an Banana tarafını smoke'la kapattı. New Box'ta vakit kazanabildiği kadar kazanıyordu xantares.
Bravo xantares. Bravo.
Benim vaktine ihtiyacım var ya, çıkar vururum dedi.
İyi çevirdik oyunu. Yani Mayer bu arada çok oyaladı short'ta A'daki oyuncuları. Yani en az on saniyeden fazla oyaladı. Ve round'u getiren aslında Mayer. Şimdi tüm paralarını harcamak durumunda kaldılar ve bu round'u aldığımızda direkt harita bitiyor gibi olacak. Bakalım. Banana tarafından hızlı ilerledi Jota bu arada. Derken Wicadia'nın elinde Molly ile maalesef Vietnam'da yakalandı Jota. Burada kill'i getirdi üstüne, ikinci kill'i de alıyor. Multi kill Jota'dan.
Jota çok iyi.
Jota çok iyi gerçekten de. Yani kill sayısı olarak belki takım arkadaşlarından geriye kaldı ama etki olarak çok etkili kill'ler aldı. İyi bir flash desteği I N S.
Flash.
J K S'ten aldığı flash desteğiyle üç kill çıkardı.
Yani iki B roundu, iki tane benzer performans burada. Ve Woxic tek başına ekipmana sahip. Şekilde smoke'tan kendini pool'a kadar da attı. Yani şu an C T'ye kadar çekildiler. Oraya bir smoke. Şimdi gidiyor. Woxic çok ekstra yapmak zorunda. Kötü bir timing yedi. Burada ve J K S son oyuncuyu yak. B'de kalabalık savunmaları iyi yarmıştık ama bu roundda işimiz zor olabilir. Smoke geldi. Hep çıkışını kapattılar. Mayer sekiz canlı oradan çıkmaya çalışıyoruz. Çok karambol var. Wicadia'nın bulduğu bir kill haricinde maalesef oyuncuyu eksiltemedik. Burada ardı ardına killleri bulan taraf FlyQuest oldu.
Rakip ikidir iyi okuyor oyunumuzu.
Ya ama bu biraz da klasik Inferno setuplarındandır ya. Hani gerçekten iyi.
Karambolde yanıcıya gitmiş xantares. Ne kadar silah düşürürsek o kadar iyi.
Yani Regali Apps de biraz agresif bir pozisyonda. Yani oradan bir tane vurup kaçacak imkanı olabilir. Bu kadar beklemeyeceğiz. Mayer direkt cross'a geldi. Regali orada kill'i aldı, geriye çıktı. Yani direkt A W P'nin olduğu noktaya gitmiş olmamız çok tatsız. Bir de şimdi pozisyonu da değiştirecek Regali. Tekrardan bilmeyeceğiz nerede olduğunu. Short'tan da bu arada bir inisiyatif kullanılıyor. Arkada smoke var ama ya yok artık!
Aa, bir de wallbang ya.
Bu ne?
Karbon olduk.
Çözümleyemedim gerçekten.
Karbon wallbang duvardan vurdu işte.
Gezegenler birleşti, bize headshot geldi. Tek yorumum bu. Bu arada bir takas getirebildik Woxic'le.
Bravo Woxic.
Nokta bir oyuncu daha var ama yani... Ve Regali de mid'de oynuyor şu anda A W P'yi. Banana tarafına iki kişi savunuyorlar.
Bravo xantares.
xantares! Nekti'yi yakalamayı başardı.
Onun da önünde kaldı da yanıcı var.
Yalnız direkt koşuyor xantares. Bir tane daha buldu.
Bravo xantares.
Olsun, bir takas geldi ama ikiye birde hala burada avantaj. Eternal, düzeltiyorum, Aurora'da alışkanlık.
Alışkanlık, yapacak bir şey.
<laughs> Alışkanlık. Şimdi bir smoke geçişi gerçekleştireceğiz. İyi bir timing tutturduk. Orada flash atılırken geçtik. Bir oyuncunun Ruins'te olduğunu biliyoruz. Yalnız Regali yakındaydı Woxic. Smoke'un önünde kaldı biraz. Wicadia şu an site içerisinde boost pozisyonuna geçmek istemedi. Önce plant'i bekleyeceğiz. Jota'dan orada çok Jota, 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 Jota.
Bravo Jota. Bravo Jota.
Neler yapıyor bu maç Jota?
Of ya Jota
Kritik anlarda sahneye çıkıyor. İnanılmaz işler yapıyor. Ya on dört kill aldıysa.
yanma pahasına gitti orada. Hemen City'deki oyuncuyu vurdu. Orada çok kötü bir smoke attık bu arada. Çok değinemedim ben maç içerisinde.
Evet, evet.
Yarım bir smoke'tu. Gap'li bir smoke'tu. Geçişte o yüzden zorlandık site'a. Plant almakta bu yüzden geç kaldık. Merak edenler varsa kaçıranlar için söylüyorum. Gene de Xantares'in, Jota'nın ekstraları round'u bize getirdi.
Şu pozisyon. O kadar inceden o kadar iki tane iyi headshot ki yani. Bir de hani Jota'dan değil de burada FlyQuest oyuncularından izlemesi de çok keyifli. üç kişilik bir A savunmaları var. Savunmayı biraz geriden yapma kararı gelmiş burada FlyQuest'ten. Bir küçük <laughs> boost fail oldu orada. xantares'te nasıl olsa C T tarafında da bu arada aggro çekebilecek bir oyuncu daha var orada. Şimdi bir flash geldi. Flash'ın ardından hemen bir smoke bıraktılar. Bir de yanıcı geldi. Hızlı hücumdan da çekti. Yalnız kaç tane utility attılar orada anlamadım. Şimdi bir execute gerçekleşecek. Mayer Vexit'i buldu.
Mayer ne yapıyor orada?
Mayer bir sağ bir sola koşarken Vexit'i buldu arada. Bir push daha geliyor orada Wicadia. Ins tarafından yakalandı.
<laughs> Smoke'umuz yok.
dört ve dörtte Ins'in on iki canı var. Smoke'umuz yok değil. Utility'miz yok direkt.
Evet.
Regali'yi bulmak çok zor. Belki bir küçük boost deneyebiliriz. Burada bir ekstra çıkartmak için. Yürürken yalnız Mayer yakalandı. xantares Regali'nin yerini biliyor.
Daha kötü pozisyonda kalmış olmasına rağmen Regali hala hayatta. Xantares oraya denemelerini yaptı. Nibox da iyi dayanıyor şu an Regali. Yardım bekliyor bir yandan Woxic sonunda onu yakalamayı başardık.
Of.
Yalnız J K S desteğe geldi. Xantares kalan son oyuncumuz.
Süre yok. Süre yok.
Süre yok. Maalesef ki süre yok. İyi okuyorlar ya. Gerçekten iyi okuyorlar. İyi rotasyon veriyorlar.
Hiçbir utility olmadan A-site'e girmek pek kolay değil bu arada. Tüm utility'leri harcadık ve burada sesleri net aldılar.
İkili setup var.
İkili bir setup var. Library'deki oyuncular bizi biraz oyalıyor.
Oh!
Neyse ki düşürdük site'dekileri.
Yoksa! Geliyor mu?
Jota Woxic ikilisi iş yaptı ama Netik ve Vexit orada iki tane kill çıkarttı. üç versus üç. üç oyuncumuzun da canı yok. dört on dört on iki.
Çok sıkıştık.
Woxic burada yakında kutuda kaldı. Ah, xantares vuramadı Vexit'i. Derken Regali Woxic'i de yakalıyor. Jota apartmana dolandı. Canı yok.
Vakit yok.
üç oyuncuda da can yok onlarda da. Diffuse kitleri var.
Ya hepsi için plant alındığından dolayı evet.
Bakacaklar buraya ya. Çok zor. Çok zor burası. Bu arada ikili geldi. Yapar mısın Jota? Yerden bir daha A K aldı ama.
Diffuse'a çok odaklandı haklı olarak.
Evet. Double smoke'unu da gönderdik. Smoke'larımız iyi ama rakibin de burada kalabalık olduğunu unutmamak lazım. Nettik'in pozisyonu çok kritik. Nettik yakalandığı anda anti-flash'ta bekleyen oyuncuyu da tahmin edebiliriz. Second arkasında biraz yanıcıdan da hasar aldı. Orada sesi de vermiş olması lazım bize. Nettik burada çıktı ama Mayer Net'i yakalamaya başardı xantares. Regali'yi de indiriyor şimdi Vexi. Yerini biliyoruz Jota. Takası alabilecek pozisyonda iki oyuncuyla beraber bastık Jota. Takası getirdi dört versus iki. Çok da zorlamayacaklar. Uzatmanın ilk roundunu kazanıyoruz değerli izleyenler.
Yani bir evet ekstra buldular burada.
Çok da zorlamayacağız artık.
Round gitti. Önemli olan on üçe çıkmış olmamız.
Ve kaptanın buradaki Net'i yakaladığı an roundu getirdi belki de bize.
Burada Banana tarafında yine bir utility savaşı izliyoruz. Yakını iki kişi tutuyorlar. Yalnız iki oyuncuyu birbirinden ayırdık. Vexit üzerine kırklık bir hasar. Bir grenade daha. yirmi bir canı kaldı orada ama yakın mesafede Nettik'ten flash.
Yapma ya.
Vexit yirmi bir canla üçüncüyü de buldu.
Yok artık ya. Ya o canlı üç kill aldı.
Ya düzeltiyorum Nettik'ten. Wicadia şu an henüz, henüz görünmedi.
Çok iyi bir reaksiyon süresi lazım.
Wicadia gördü Wicadia.
Ohohoho, Wicadia! Harika iki vuruş.
Yardı geçti. Bu arada derinden aldık C T'yi.
Evet, City'yi de derinden aldık. Banana'dan da infoyu toplayacak şimdi Wicadia. Bir flash'la beraber orada infoyu alacağız. Banana olmadığını anlayacak birazdan Wicadia şimdi. Evet, City'den geliyorlar. City Smoke'un arkasına bir de yanıcı gönderdik. İyi oyaladık.
Yalnız bir yanıcımız daha var. İki de grenade'imiz var Timur. Eş zaman grenade kullanımı. Bir oyuncunun on üçe geçtiğini biliyoruz. Burada bir grenade geldi. Yalnız grenade öyle bir zamanda geldi ki flashlarla pushlayamadılar. Şimdi Woxic için bir pozisyon. Wicadia ile çok iyi çapraz var. iki ve beş.
Harikasınız ya.
İkili yok etti. Kusursuz oynadılar.
Yani rotasyonda hiçbir oyuncu bekletmediler bu arada. Rakip bizi bence iki kişi hafife aldı. Ve üç tane çakılı A-side savunmasına rotasyona yakın bir isim bile yok.
Wicadia cezaya keser. Bak gördün onu burada. Ya şurada bir de attığı nade'le beraber o flash'ı ya flash'ı boşa çıkarttı.
O, o yani bence kontrol etmeye, toparlamaya devam ediyor. Yalnız Vexit smoke arkasından etkili olabilen bir oyuncu. Buna dikkat etmemiz lazım. Bu yani kaç rounddur yaptığı şey çünkü.
Dediğin anda vurdu.
Şimdi Mayer zaten Wicadia sızdı ama yani orada hiç arkasında beklemediği bir isim var. O geçti, Arch'a geçti. Hem de hayatta kalıp geçti xantares.
Teşekkürler dedik. Teşekkürler.
Orada yani bir kill buldu. Woxic yakalandı belki ama trade geliyor. üç ve üçe gelen ve daha oynanılabilir hale gelen roundu Jota hemen çok daha iyi bir hale getirdi. Üstüne Wicadia bir sürpriz daha yapıyor.
Bravo, bravo.
Yani ekipmanı bıraktık, plant almadık ama burada teker teker rakipleri avlıyoruz. Şimdi Wicadia derinde kalmıştı. Vexit orada bir takas getirdi. doksan sekiz canı var. Bir grenade oturdu, yetmiş cana indi. Yakına geldiğini biliyoruz. Arkadan biz tekrardan Arch'tan B'ye de gitmek isteyebiliriz.
Güzel bir round oldu.
bir ve ikide Jota.
Evet.
Feels even rougher because credit to Vexite, he's started to improve once we hit O T.
Well, he got that triple kill.
He's been getting multi-kills, finding some success, netting double opener, all right.
Uh, okay. Okay.
It's a nice change of tune, but they run into Wicadia.
It's got to be enough, surely. Three entries at B. You know the site is clear. Nothing is guaranteed. Required kill from J K S. He can't find it behind the wood. In's been the top performer, been the reliable piece of this FlyQuest squad. Mollied out back box. Gone.
Oh, they catch him on that swing. Aurora domination once we hit O T. They get through flawlessly.